Büyükçekmece Belediyesi İ B B'nin de katkılarıyla başlattığı kıyı düzenleme projesinin ikinci ve üçüncü etabı yılan hikayesine döndü.
Evet, Büyükçekmece Kordon Boyu Sahili Düzenleme İnşaatı yazıyor. İkinci ve üçüncü etap çalışmaları. Peki var mı bir çalışma? Maalesef hiçbir çalışma yok. Peki bu çalışmaların içerisinde neler var? Hemen bakıyoruz. Yürüyüş yolu, bisiklet yolu, futbol sahaları, tenis kortu, fitness alanı ve hemen sağ tarafta dinlenme alanları, otopark, çocuk oyun alanları, e, işbike bisiklet istasyonları ve kaykay pisti deniyor. Peki bunlardan kaçı yapıldı dersiniz? Sadece ve sadece tabelası var ama bahsedilen hiçbir hizmet şu ana kadar maalesef yapılmadı.
Albatros Gürpınar arasında kalan ve yaklaşık beş kilometrelik sahil kıyısını kapsayan proje tamamen kaderine terk edildi.
Buralar bir zamanlar sosyal tesislerde işte duşun bulunduğu alan ama üzerinde sadece duş yazıyor ve tamamen kaderine terk edildi. Maalesef sahil düzenlemesi yapılacak dendi fakat şu ana kadar en ufak bir çalışma maalesef ki yok.
Büyükçekmece halkının kıyı keyfi ikiye katlanıyor sloganıyla çıkılan yolda keyif kaçıran bu görüntüler pes dedirtti.
Bu problem sürüyor. Daha önce bir parti daha vardı e, yapılan kısım. O kısım da çok uzun sürdü.
Yeni yatırımlarla tam yol ileri tabelaları asıldı ancak bir arpa boyu ilerleme kaydedilemedi.
İnşaat başlamadan sona erdi. Olansa sahilleri kullanamayan insanlara ve özellikle çevre sakinlerine oldu.
Sahil çalışmaları uzun zamandır devam ettiği için insanlar kuytu köşelerde denize girmek zorunda kaldılar. Tabii buradaki çalışmalar da maalesef bir türlü başlamadı. Hal böyle olunca insanlar bir şekilde bu tel örgüleri aşarak denize girmeye çalışıyorlar.
Tabelalar, afişler ve tel örgüler de kaderine terk edildi. Bakımsızlıktan onlar da payına düşeni fazlasıyla aldı.
Çalışmalar bir kenara dursun. Maalesef tabelalar bile bakıma muhtaç hale geldi. Gördüğünüz gibi e, şu anda tamamen e, bütün afişler yırtılmış.
Büyük umutlarla tanıtılan proje başlamadan tam bir fiyaskoya döndü. Projenin akıbeti ise şimdilik bilinmiyor.
Sahil düzenlemesi için geçtiğimiz yıl çalışmalara start verilmişti. Ancak aradan geçen bir yıla rağmen maalesef en ufak bir çalışma yapılmadı.
Yaşanan rezalet sadece sahil inşaatıyla da sınırlı değil. Park, bahçe ve mesire alanları da çöplükten geçilmiyor.
Evet, sahil boyunca dolaştık, gezdik. Maalesef hem sahilde herhangi bir çalışma yok hem de çevrede oldukça kirlilik var. Belediye ekipleri de bu konuda sınıfta kalmış maalesef. Gördüğünüz gibi e, gelen vatandaşların da duyarsızlığı tabii ki çok önemli ama e, belediyenin burada bunları toplaması lazım. Bakın yerde artık e, neredeyse bakteri toplamış. Her taraf e, çer çöp dolu. Bunlar insan sağlığını da ciddi anlamda e, riske atıyor. E, tabii belediye ekiplerinin buraya gelip bir an önce burayı temizlemesi lazım.
Piknik yapmak için Gürpınar sahilini tercih eden vatandaşlar da gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü.
Valla çok pis. Gördüğünüz gibi her taraf. İnsanlar duyarsız. Yani şu, şöyle bir manzarada şu pisliğin olması berbat bir şey yani. Burası oturulacak bir yer değil aslında yani.
Yani ailece gelip bir çayımızı içelim, çocuklar temiz hava alsın, oynasın, etsin diyemiyoruz maalesef.
Yeşil alanlarda da içeri gir- doğru ilerlersek yeşil alanların içerisinde de bir sürü e, pislik bulunmakta.
Belediyenin toplamadığı çöplerse kargaların ve sokak hayvanlarının yaşam alanına döndü.
Şimdi arkada kargalar var. Yerde e, maalesef ekmeğinden işte e, ne bileyim mangaldan kalan ne varsa yerde.
Evet, çöpler, plastikler.
E, manzarayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın şu ekmeklerin üstüne bak, yani basmadan dikkatli gidelim.
Evet.
Görüyorsunuz sanırım. Şöyle hemen şu köşeye bir bakabilirsek bakın.
Evet, şimdi burada piknik yapmak da pek sağlıklı değil aslında.
Yani ben o yüzden zaten gerildim. Görüyor musunuz? Siz burada kahvaltı etmek ister misiniz? Piknik yapmak ister misiniz?
Ortaya çıkan rezalet çevre esnafını da olumsuz etkiliyor. Birçoğu müşteri bulamadığından iş yerini siftahsız kapatıyor.
Burada tabii birçok işletme var. E, sahil kapalı olduğu için onlar da bu durumdan oldukça muzdarip. Ancak birçoğu konuşmaktan korkuyor çünkü belediyeden çekiniyorlar. Ve en nihayetinde tamamlanamayan hizmete bir de kilit vuruldu. Kilit de pas tuttu.